Hepimiz bugün Okçu Babun'dayız ama birden bu başlıyorum. Normalde dörtten beşten başlamıştım veya üçten. Hemen. Arkadaşlar sesler sıfır. Bu da bir tane okumuz var. Bunu böyle yapacağım. Ya yapmazsın? Tabii ki de burada yapmayacağım. Böyle bir tane ateş. Tam kafadan yendik. Normalde birden başlamamıştım biliyorsunuz. Oyundaki en güçlü yani bomba asıyor. Reklam çıkarsa özür dilerim. Maalesef kesmeyi bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama çıkmadı. Çok sarasıydım. Şimdi artık güçlü bir oksun var. Oradaki hepsini gebertemem ki ben. İkinci ok. Mına. Mına. Bir daha buradan mına. Yaptım. Ve yendik. Çünkü neden olmasın? Neden beden olmasın? Bir an yakın çıkacak sandım. Korktum. Reklamları maalesef sevmiyorum. Neden ben maalesef dedim? Hayatımda ben kaç kere maalesef dedim. Bu neden havada uçuyor ve ben uçabiliyorum? Neden bu neden bu yerde yerdeyken böyle yana falan gitmiyor? Ne kadar da ne kadar da kayıp. Ne kadar da kayıp şey. Ben şöyle üstten böyle atmak istiyorum ama tutay, tuttu ama gebermedi. Aynısını değildi. Biraz daha üstten. Aa yaptım. Şimdi çok daha alttan yapacağız. Buradan bir tane atacağım. Olmadı. Siz benim gibi atmayın. Buradan böyle atmayın. Böyle atın. Bakın ayaktan tek. Ben neden böyle tavsiye veriyorum? Gerçi izlerken sonra video tavsiye ediyoruz. Ben, ben normal. E, e, e. E, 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 e. Yıldız vereceğim. dokuz dokuz bir milyar yıldız veriyorum. Dur. Gerekirse savun. Gerekirse da yıldız vermiyorum. Böyle gönderdi. Hemen. Bana şuradaki oyunların da videosunu çeksem hemen o sandbox daha iyi. Neyse ona özel kolay bir yazdım. Hatta orada üç tane videom var. Yakında oraya
Meet our hero, a one.
Reklam çıktı. Aa.
Aa, hemen reklam oyunu. Çok seveyim reklam oyun yayını. Ya dört yüz elli vermiş. Aa, yetmiş dört lirayı o yüzden yüzdeyim artık. <laughs> Ne kadar kayıp bir reklam oyunu. Dur çık ya. Şimdi bir tane yerde mini var. Bir tane minikten bir şey. Oynayalım, çok karışık işi var. Oyun gösteriyor. Hemen atayım o zaman. Oyun gösterirse her zaman mükemmel. Ha, kaskıya gitti. Şimdi bir üç tane var. Üstteki ben yok. Oyun. Aa, bak bunun içine bu denetmem yazmış. Ne bu denetsem? Şaka şaka süt donatacağım. Çünkü neden olmasın? Değil mi? Ben neden böyle konuşuyorum?
Meet our hero, a one.
Yine aynı oyunun reklamı çıktı artık. Bir milyon kere videoyu beğenecek, ne yapacak? Bassam mı? Basayım basayım, bir şey olmaz. Reklam oyunlarını çok seviyorum. Bıda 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 on yemeğe de atayım artık. Reklam oyunlarını çok seviyorum. Yüz yemeğin oradan neden gittim ya ben? Ne kadar adam ben. Anam. Dünyayı yok ediyorum ben. Aa, geberdim. Ne kadar da kötü oynadım. Bibi, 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 bibi. Biraz az değil yapayım en az. Evet, bunu aldık. Bunu bir geçtik. Bu arkadan minik mi olur? Yok, yan yana diyor. Değil mi arkadaşım? Evet arkadaşım, yan yana minik bir. Bomba bak. Şimdi öldü. Bay bay. Tek sayok mu yapıyor bu arada arkada? Biliyorsunuz kedi sevme videolarından ve attığım fotodan. Orj orijinal kanaldan ve gerek yok. Bunu orijinal kanaldan izliyorum çünkü. Bu sefer de bunu reklam. Bu sefer de bunun reklamı çıktı. Kaç tane burada şey var? Bir milyon tane kutu aldım. Market arıyorum. Ne kadar da kayıp. Kaç tane var burada? Bu da hastayım ayağı iyileşmedi ha tamamen. Daha çok daha azaydı. Evet. Az sessiz, az sessiz konuş. Az böyle konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ne? Sonra böyle konuşuyorum. Böyle konuşayım daha iyi. Neyse böyle artık. Yatakta çekiyorum bu arada videoyu.
Aha meteora bak. Aa, bu ne? Artık haritamız var. Çünkü neden olmasın değil mi? Bu ne? Ne olmuş yani olursa? Param yetiyor. Yetiyor. İki tane ara. Bulamadım. Acaba ne sıksa? Ama ben de bir yesim olmuş. <laughs> Acaba ne kadar güç. O boş geldi. Ama göremiyorum ki. Yüzde sıfır Ega'ya geldim. Ega'ya baktım. Yine aynı at. Yine aynı at orada biliyorum. Boş nerede olduğunu biliyoruz. Şöyle atarsam ben de boş tutay. E, tuttu geberdi ya. <laughs> Her zaman sıkar. Roblox ve Minecraft arasında neredeyse tüm oyunlarda reklam çıkıyor artık. Parası para kazanmak için. Neyse bir şey olmaz. X var. Bir tek benim Sandbox'ta sıkmıyor. İnternet, interneti kapattığınızda. Tabii benim benim Sandbox'ta şeyim neydi yani onun ismini unuttum. Onun yüzünden internet açıkken de artık reklam sıkmıyor. Onun sayesinde, yüzünden değil. Yanlış dedim. Aa, o da kuyu oluşturuyoruz bak. Aha, bir cüce versus bir büyük. <laughs> Bu yakına tapstı. Anam atamadım ya. Elim kaydı. Sonuçta bilgisayardan oynamıyoruz. otuz dört ag yaptım. Kutu, kutu. Biraz daha üstten. Tutayamadım üstten. Çok güçlü ama. Oha kalkanı vermiş ya. Kalkan çekiyor. Bu da bu da. Kay Buradaki minik ezikler kaydı. Şuradan bir tane atarsam üstteki yeri tutuyor bence. Buradaki yer <gasps> ölmedi yani. Şöyle atarsam bence oradaki yer tutar. Tutmadı. Hiçbir şekilde tutmuyor. Orada yüz tane ok birikti. Annemizin dedi yüz tane yap. Bir kişi kaldı. O da tek ok atıyor. Tutmadı. No. Bu arada çok ok atıyormuşum aklıma onu fark ettim. Aa, sandık. Sandık. Grab.
Yaptım. Neden bu? Aa, beş yüz bedava. Oha, buna ben bayağı asker ayım. Bayağı aldım asker. Daha doğrusu oksu. Asker ne? Oksu bu. Dodo bu. Şimdi suyu atacağım. <gasps> O kadar da atmadım. Beklediğim kadar olmadı. Neyse. Zaten o kadar da atmadım. Şöyle atarsak bence oradaki yer tutay. Ben buradaki yeri değil, üstteki. Biraz daha üstten. Mesela şuradan bir atarsak tutay. Aa, tuttu. Ama ama oradaki e, sinek. Ha sinek. Aa, ha. Sinekleri hep öldürmek isteyim. Bir tanecik kaldı, o da zaten tutuyamaz. Yine aynı atayım bence. Tata istiyorum bana tata. Yani ayım.
He doesn't have a nice power.
kırk üç saniye reklam. En azından bir dakikaya sıkmadı. <laughs> Ben neden bu kadar değilim? Sonra bin tane de kişi videom beğenecek. <laughs> Şaka şaka. Az susayım, sessizlik olsun. Sessizlik bitti. <laughs> Gel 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 gel. <laughs> Ben nasıl bu ses çıkıyorum bak şu. <laughs> Çok garip bir ses. Ne senin bak şu. Ben sana bak şu da ayarla karıştırdım. Çok dikkatli bakan yani ay. Aa, işte. Ne oldu? Bu ne? Hmm, aymam. Sağınık sağınık. Bir yere. Bir yere bir tane şey çıktı. İki yere bir tane bey çıktı. Ben ne şarkıya başladım bir. Bundan oluştu. Hiç tabii istemiyorum. Hadi diyor. <coughs> Boş. Ben indireyim ki bunu. Diyor. Bu ne? Bize de toy var kardeş. <gasps> Basmas diyemeyiz. Bir tane meteor yatayım. Tutuyamadım da. Hiçbirini tutuyamıyorum.
Bir daha aynı atarsam bence boş gider. Boş öldü. Bay bay. Öldünüz. <laughs> Bizde toy var kardeş. Üsttekiler kaldı. O yerde soya tutabiliriz bence. Toy gücü. <laughs> Toy sok gücü. Aa, kalkan açıyoruz. Koyma kalkan. Neden artık çok değil. Sıkıyor, mıkıyor, doktor, sıkıyor, sıkıyor. Yepe başladım biz. Bana video bayağı uzun oldu. Onu fark ettim. Yakayam oynuyorum çok seviyorum. Aa şey çıkmış. Haber kanalı oynuyoruz. Bak bak bayağı olur. Beş elmas varmış. Elmas ne işe yarıyor bu oyuna bilmiyorum. Ona birden başladım ha. Birden başlayarak ona kadar oynadım ben şu an. Daha var bir de video. Artık uzun videolar geliyor. Tabii beni çok yarıyor. Bu ne? Bu ne? Bunu biliyoruz, bunu biliyoruz. Aha iki tane bundan aldık, bunu aldık, bunu. Bir, iki, üç. Basamadım. Yeni şey, unzuket.
He doesn't have a nice powerful skin?
Yakam sayı olduğundan anlayamaydım çünkü neden olmasın, neden neden olmasın, neden olmasın, neden de okuyor bak. Vergin video geliyor ama bak o yayın okuldan sonra videoya gelecek. Okuldan önce de geliyor olabilir. Biliyorsun ya biz öğreniyoruz okuyor. Gepte adına e Yepe başladım. Şarkıya başladım resmen. Bana Pro dört büyük ihtimal bu arada bir şarkı kanalı olacak. Ha veya haber kanalı. O ikisinden biri olabilir. Aha artık daha geniş bir alanımız var. Acaba nasıl atıyor bu? Şöyle bir tane sayıyorum. Oo, ordu gibi atıyor. Ve hiçbirine tutuyamadım. Kendime alkışlıyorum. Hiçbirine tutuyamadım. Böyle, böyle bir daha at. Ama şöyle atacağım. Ama böyle atacağım. Ama neden atacağım? Kahve. Bu arada, bu arada bunu video dışı oynamayacağım. Bu yüzden üç diyorum he. Bayağı uzun oldu. Aaaa!
Aa! Buna basarsam böyle oluyor. Evet. Bir anda bir şey yapmak için reklam olmadığını hatırlayan ben. Best oldum. <laughs> Bir daha mı yakam? Oh, sonuna yakam. on tanecik varmış. Aa boş. Kocaman adam. Askerlerimin ölmesine izin vermem. Arkamda düşsen. Tam kafana askerlerimi öldüremeyeceksin. Buradan bir tane daha sak. Sakamadım. İki de iki boş. Bir tane daha sak. Vaa! Boşa ses efekti yapmak ne kadar da eğlenceli. Tabletimi çok ısırmışlar. Dur bir şeye bakıyorum. on dokuzmuş sayı yeter. Aa. Next. Reklam sıkmasın. Sıkmasın. Hayır. Hayır reklam sıkmasın. Hayır yeni yay açtım. <laughs> Tek videoda yeni yay açtım. Bana takabiliyoruz sanıyorum bu yaya. Ana. Yeni yay açtım. Oha dokuz. Dur isteyek isteyek. Bakayım. Yeni yay açmış acaba. Bak. Az önce yeni asker açtıydı. Bundan geldi bak yeni asker. Daha bu şeye geçmememize rağmen artık yeni asker var. Mızraksı. Aa, atçı şövalyeye gel. Hemen geberteyim. Umarım burada nerede? Bıda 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 bıda. Bir tane atıyor. O atıyor, çok atıyor. Atıyor tehlikeli o zaman. Çok çok yok atıyor. Füze geliyor. Gelemiyor. Komikliğim gelmiş benim ya. <laughs> Bir tane ok ya benim öldürecek. Biz dokuz kişiyiz kardeş. Senin kalkanın yok mu?
Imagine America.
Yek yap, yek yap. Her zaman yakam çıkıyor artık. Bu ne?
Benim komikliğim gelmiş. Eski komikliğim gelmiş. Ve üç yaşındaki, dört yaşındaki, altı yaşındaki komikliğim geri gelmiş. Valla ben bu kadar beş yaşındayken aslında şu an yedi yaşındayım. Basamıyorum X'e. Ha bastım. Zompete. Görev yaptım. Gidelim yakayım. O kupa. Mo kupa. Bakayım. Kupa. Kupa ne işe yarıyor? Azerbaycan ya. Azerbaycan versus Türk. Bu yay. Aha, Türkiye versus Azerbaycan yay. Acaba, <laughs> acaba hangi ırkta? Acaba kardeşimiz mi yenecek, biz mi yeneceğiz? Eminim ki bu arada biliyorum Azerbaycan'dan izleyen birkaç kişi vardı. Tabii eskiden bu arada. Şu an Endonezya'da en fazla. Bana tutturdu Azerbaycan'ı. Yani kardeşlik. Kardeşimiz çünkü sayıyor Azerbaycan. Onlar bir tutuşamay. Azerbaycan. Aha. Şimdi ben daha da yukarıdan attım. Yay, yayisa, yayisa'yı yeneceğim. Yenmek istiyorum çünkü. Çocuk yaya sokak, çocuk yaya sokak, çocuk yaya sokak, çocuk yaya sokak. <laughs> Tam kafadan vurdum. Reklam mı? Bu nasıl reklam ya? Aa! Aa! Örümcek var. Örümcek var. Koltuğumun orada örümcek var. Arkadaşlar bundan sonra kapının önündeyiz. Örümcek var çünkü. Dur bir sesi kapatsam örümcek var bundan sonra. Şunu yapayım ilk. Bunu yapayım, sesi kapatsam annemi çağıracağım.
Arkadaşlar örümcek değil, küçük sinekmiş. Ama örümcek sandım. <laughs> Ben bir görev tamamlamıştım. Da, dur onu aymıştım doğru. Aa, ya bir, aa ben ne yapmıyorum? Gel sonra zaten yoktu ki zaten. Ben de. Aa iki seviye olacak ki. Fark etmedim. Fark ettim de. Tipini fark etmedim. <coughs> Ana, ana, ana. Hemen bir tane ok sayı. Hemen iki tane box sayı. Yanlışlıkla ettim küfür. Aha bizim ekip gitti. Ekibi gönderdiniz. Gelin. E, oynayan ekip de gitti. Ama oynayan çok güçlü ok atıyor. Ekibimizi gönderemezsiniz. Yayımızı çektik. No. Güçlüler gitti. Güçsüzler kaldı ama güçsüzler de çok güçlü. Bir tane de kaydı. O güç, o güçsüzlerden. Gerçi o da güçsüz. Ben neden güçsüz derim? Kaç güçsüz? Ah!
Imagine America.
Özür dileyim. Neden? Pardon muydu? Özür dileyim miydi? Hatırlamıyorum. Öksürünce deneyen video. Demezsek ne olur? Demezsek de olur aslında. Dur bir dakika, bu seksen saniye, doksan saniye. E on saniye yirmi saniye geçmiş. Video çok uzun. Aa. Acaba ne zaman reklam bitecek? Bir milyon kişi şu anda benim videomu izledi. Bana yakında bu yayın videoya bu arada gelmeye başlayacak. Çok yakın var hem de. Çok az var. Dur. Gerçi bir şey arıyorduk ya doğru. Bu arada bir sonraki video büyük ihtimal bu yayın yok videosu. O ya videosu ya bu yayın yok videosu büyük ihtimal. O ikisinden biri. Kedi uyan da o ya bir. Ama büyük ihtimal bu yayın yok olacak. <coughs> Dünyanın en garip yanlışlıkla. En iyisi bu. Gerçi, gerçi bir şey arıyorduk ki. Kalkan arıyorduk. Kalkan çekecektik.
Bu arada bir sonraki video odamı odamı tanıtımın yeni bölümü de olabilir. Çok karışık bir sonraki video ama ya Brian videosu ya odamı tanıtımı yeni bölümü. İkisi bir yeşik de olabilir ama bu sefer. Büyük ihtimal ama odamı tanıtım da olabilir Brian Yot'la. Hangisi ya? Maalesef orada ses kapama tuşu yoktu. Veya ses yoktu. Yine mi reklam? Reklam çıkmadı. Üst üste reklam çıkmaz herhalde sonuçta. Ha, görev tamamlamış. Caimum, caimum. Bir tane ayırdım, bir tane burada, bir tane burada. Sonra bir destek, oradan bana yap. Yağmur atacağım. Yağmur gibi atıyorum he. Ama oraya daha da yağmur gibi atıyormuş. Beni tutturmaz umarım. Ona çok güçlü atıyor. Ne? Ama bize çok güçlüyüz. Ama ona daha güçlü. Hayır, beni tutturmayın. Beni tutturamazsınız. Tutturamadım. <laughs> Çok yukarıdan atmışım arkadaşlar. Biraz daha az yukarıdan atacağım. Nereden atsam ya? elli dört power. Bayağı az kaldı ya. Ama yine güzel atıyor ya. Şöyle seksen beş power'ı hiç tutamayacak şekilde atayım. Onlara bir pas verdim. Çünkü şu an bitirmek istiyorum bu şekilde. Ne ne ne. Şu an bu şekilde bitireceğim. Pas vereceğim. Pas. Bir tane pas verdim. Pas veriyorum, futboldayım sanki. Bir tane öldürdüm. Buna pas mı versem? Yok, pas vermeyeceğim. Pas verişim şu an hiç yok. Şöyle bir tane atayım. Hiç pas verişim yok. Bu yüzden vermedim en son. Koyun ne işe yarıyor? Uzaya ya yoksa geri mi işbirliği yapıyorum? Reklam geliyor sanayım. Reklam geliyor, bir iki üç. Yanlışlıkla tıkladım. Evet, tıkladım. Önü tıklayamaz. Reklam. <coughs> En iyisi bu.
Ama video birazdan bitecek büyük ihtimal. Ama bayağı uzun oldu ha. Bedava bin elmas. Bedava bin altından olsun. Elmas değil. Benim ne yirmi bin elmasım oldu. Elmaslar neyse. Ah, burada bir tane var. Bir tane savaş gelip sonra öbür şeysinden giyeceğim. Öbür şeysini biliyorsun. Azerbaycan'ı biliyor savaşmıştım. Neredeyse kaybediyordum, sonra yenmiştim. Öbür şeysi o. Ben öbür şeysi diyorum. Ondan yapacağım. Bundan, bundan sonraki maç. <coughs> Kurtarıcım boş geldi. Benim kurtarıcımsın boş. Teşekkürler. Korkma. Korksana. Boş. Boşa diyor bunu. Normalde korkma. Kendime desem. Yani Türkiye desem. Korkma sönmez bu şafak. Ya da yüzler açacak diye normal söylerdim. Türkiye desem ama boşa dediğim için böyle söylüyorum. Oo, kaybediyoruz hayır. Kaybetmek istemiyorum. Dur. Yeter bu. <laughs> Şimdi artık daha güzel oynayacağım. Geleyim. Atamadım. Boş. Boşa ateş etmeyeceğim bu sefer. O dakikaya ateş edeceğim. Şöyle bir tane ateş ye. Arkadaşlar bana video çok az sonra bitebilir. O, o, o çocuğun gitmesi. Boşa sardı yani beni işi. Kaybediyoruz çünkü. Hayır, kaybediyoruz. Komutan kaybediyoruz. Kaybettim. Kesin kaybettim. Bu arada arkadaşlar videomuz bitti. Bayağı uzun oldu. Bay bay.